Evet.
Ay Gülben, çok güzel olmuş kardeşim, bayıldım.
Değil mi abla? Gerçekten masal evreni gibi oldu. Ben de çok beğendim.
Çok. Bak bunu da seversin sen, bunu da koy yanına.
Ay abla. Of, mis gibi senin gibi kokuyor. Aynı sen. Ay canım benim. Tamam ben bunu koyuyorum.
Koy koy.
Belki seni de yanında hisseder o zaman.
O çok sevdiğim pamuklu gecelik vardı, onu da koydum çantanın içine.
Ha tamam sağ olasın abla.
Ha.
Oh tamam hazırız bitti.
Kız bu karnın iyice büyümüş ya senin, aşağı doğru da inmiş burnu. Bana bak, doktor bir hafta diyor ama bu daha erken gelecek, sana söyleyeyim ben.
Şey abla. Eğer şey olursa.
Ne?
Yani hani doğumda bir aksilik olursa.
Gülben sus.
Bana bir şey olursa falan sen bakar mısın?
Hayır öyle bir şey olmayacak, Allah göstermesin.
Ben çok korkuyorum abla ya ama. Ya canım çok yanarsa? Ya ben ölürsem?
Gülben.
Yok yani daha da kötüsü ya kızıma bir şey olursa?
Allah Allah. Çıkar şu kötü fikirleri kafandan, hiç kötü bir şey olmayacak diyorum sana kardeşim. Bak doktor da diyor her şey çok yolunda gidiyor çok şükür. Sen her şeyin üstesinden gelmişsin. Doğumunun üstesinden gelemeyeceksin. Hayret bir şey. Tamam sen eski cesur Gülben ol.
Elimde değil abla. Ben kaç gündür uyuyamıyorum bunu düşünmekten biliyor musun? Hayır, bir yandan kızıma kavuşacağım diye çok mutluyum. Bir yandan hiç o gün gelsin istemiyorum.
Gülben vallahi kızacağım ha. Bırak şu evhamlılığı. Her şey yolunda gidiyor işte. Esat da hep yanında olacak zaten, ne olursun.
Ama sen yanımda olamayacaksın. Hastaneye gelemeyeceksin. Elimi tutamayacaksın. Yani sen olsan senin yanımda olacağını bilsem yani ben bu kadar korkmazdım ama biliyorum da neyse.
Tamam Gülben.
Ne tamam?
Tamam ben senin yanında olacağım. Doğumda yanında olacağım, elini tutacağım, tamam.
Nasıl? Sen hastaneye
Geleceğim. Geleceğim hastaneye. Gerekirse o sancıyı da beraber çekeceğiz. Elini de hep tutacağım. Kızını kucağımıza birlikte alacağız inşallah, tamam mı?
Gerçekten mi abla? Ya bunu benim için yapacak mısın? Söz verir misin?
Söz, tamam veriyorum, söz veriyorum.
Abla! Ay, çok sevindim. Masal, duydun mu teyzen de geliyor. Teyzen de geliyor kızım.
Ah Safiye, nasıl oldu Gülben? Hazırladınız mı bavulunu?
Gülben hiç iyi değil. Doğumdan korkuyor Naci. Kötü kötü şeyler söylüyor.
Normal Safiye, çünkü yaklaştı doğum. Merak etme sen, iyi olacak her şey.
Benim korkumu ne yapacağız peki?
Ne korkunu?
Ben çok kötü bir şey yaptım Naci. Kardeşime yalan söyledim. Doğumuna geleceğim, yanında olacağım dedim. Şimdi kızı yüzüstü bırakacağım. Ne yapacağım ben? Yalan söyledim.
Niye yalan söylemiş olasın Safiye?
Naci ben nasıl yaparım öyle bir şey? Yapamam. O kadarını yapamam ben yani. Daha o kadar iyileşmedim ben. Allah'ım niye böyle bir şey söyledim? Allah kahretsin beni ya. Allah benim cezamı...
Safiye! Yeter artık, bak bunu yapma. Olur mu? Bunu yapma kendine. Oraya gideceksin. Ben de elimden geleni yapacağım ama sen oraya gideceksin.
Naci gidemem diyorum ben. Yapamam. Ben... Orası... Hastane benim için hastalık dolu orası. Ölüm dolu.
Ama hayat da dolu. Bebekler ilk nerede açıyorlar gözlerini dünyaya? İnsanlar nerede dönüyorlar yeniden hayata? Hı? Yaralar nerede iyileşiyor? Tamam ölüm var. Ama hayat da var Safiye. Şifa da var. Başlangıçlar da var. Umutlar da var.
Benim gittiğim tek hastane var Naci. Ben orada gençliğimi bıraktım. Umudumu kaybettim.
Şimdi de oradan kucağında bir bebekle çıkacaksın.
Naci yapamam diyorum. Yapamam ben bu kadarını. Kardeşim için bile yapamam.
Artık korkularının üstüne gitmesi için ona meydan okuyabilirsiniz. Çünkü Safiye korkularına boyun eğmeyecek kadar güçlü artık.
Tamam o zaman. Burada evde doğurtursun kardeşini, daha iyi olur.
Ne diyorsun Allah aşkına ya? Alay etmesene benimle. O nasıl laf?
Sen de korkularına boyun eğmekten vazgeç o zaman Safiye. Alo efendim Memduh Bey. Tabii iniyoruz. Hemen iniyoruz hocam. İniyoruz, teşekkür ederim. Hadi Safiye, bayramlar da geliyormuş.